Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Şanlıurfa Ceylanpınar'dan sesleniyoruz. Yanımızda eğitim sektöründe faaliyet gösteren okulumuzun müdürü Seyit Bey bulunmakta. Öncelikle Seyit Bey, nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, buradaki faaliyetlerinizden bizlere bahseder misiniz?
Bizim Ceylanpınar'da özellikle iki bin ondan beri eğitim ve öğretim faaliyetlerimiz devam ediyor çeşitli kademelerinde. Bizim Ceylanpınar'da iki bin onda dershane iki bin on beş yılına kadar, iki bin on beş yılından, e, iki bin on dokuzuna kadar temel lise, iki bin on dokuzdan beri Anadolu Lisesi olarak eğitim öğretim <laughs> e, faaliyetlerimize devam ediyoruz. Biz Ceylanpınar'da özellikle şu ana kadar yedi yüz öğrenci bizden mezun olmuş lise olarak. E, şu an, e, <laughs> bu tür çalışmalarımız devam ediyor. Özellikle bizim Ceylanpınar'da açı eğitim kurumu olarak, e, öğrencilerimizi sınava hazırlama, e, ara kademelerdeki öğrencileri de on ikinci sınıfa hazırlama gibi çeşitli çalışmalarımız devam ediyor. Bizim Ceylanpınar'da özellikle, e, zor şartlarda, e, köyden taşımalı eğitimle e, bu faaliyetlerimizi daha güzel, daha öğrencilerimizin ileriki yıllarda güzel bir meslek sahibi olması adına öğretmenlerimizle, yayınlarımızla biz öğrencilerimize gerçekten güzel bir hizmet vermeye çalışıyoruz bu süreçte.
Çok güzel. Peki Seyit Bey, bize birazcık eğitim kadronuzdan bahsedebilir misiniz?
Şu an bizim eğitim kadromuz, e, on yedi öğretmenimiz var. Bunların içinde iki, e, matematik öğretmeni, bizim İzzettin Hoca, ondan sonra Vedat Hoca. İzzettin Hoca şu an bu süreçte on yedi yıllık matematik öğretmeni. E, Vedat Hoca, e, sekiz yıllık matematik öğretmeni. E, bizim Nilhan Hocamız var, Türkçe öğretmeni, on dokuz yıllık Türkçe öğretmeni. Bu anlamda öğretmen kadrosu olarak Ceylanpınar'da en zengin olan kurumlardan biriyiz. Eğitim kadromuz çok iyi gerçekten. Bunu da gösterdiğimiz başarılarla bunu görüyoruz. E, bu konuda eğitim kadromuzda, e, söyleyeceklerimiz bunlardır.
Seyit Bey, sizi diğer kurumlardan ayıran en büyük farkınız nedir?
Bizim diğer kurumdan ayıran en büyük farkımız şudur. Yani bizim burada çalışan her kurum, da, e, kurumda çalışan her, e, çalışanımız, öğretmenlerimiz, personellerimiz burada samimi, e, gerçekten işten, kendi kurumuymuş gibi çalışan ve burada, e, bizim diğer kurumda yani bu kadar tecrübeli öğretmenlerimizi seçmemizin sebebi bizim gerçekten burada kurum çalışanlarımıza samimi davranışımız, e, e, ondan sonra maaşların zamanda ödemesi, sigortaların zamanda ödenmesi, e, rahat bir ortamımız var, e, ferah bir ortamımız var. Biz çalışanlarımızı sıkmıyoruz genellikle. Bu iş eğitim işi, gönül işidir. Biz bunu bu şekilde yıllarca Ceylanpınar'da vermeye çalışıyoruz.
Seyit Bey, bu değerli hizmetlerinizden yararlanabilmeleri için seyircilerimizle ve bizlerle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Benim ismim Seyit Nas. Bizim, e, Facebook, Twitter, işte WhatsApp, ondan sonra, e, bunları internette yazdığınız anda adreslerimiz çıkar.
Bunları da öğrencilerle, öğrencilerimizle sık sık kullanıyoruz. Bize ulaşmak isteyen herhangi yabancı biri Ceylanpınar'a geldiği zaman internette AÇI Lisesi ya da AÇI Koleji yazdığı zaman ekrana, adreslerimiz ekrana geliyor.
Seyit Bey'e verdiği değerli bilgilerden ötürü çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.